Abi ben neredeyim biliyor musun? Tahtakale'nin oradayım. Taksi durağının orada.
Tamam. Bekle, geleceğim ben.
Şey, geliyor musun?
Heh. Ha.
Gel abi de.
Ha.
Ben şeyim ha. Sıkıntın yok değil mi abi senin?
Yok.
He?
Yok abicim yok, kaçtım yok.
Ya,
Polis bu iki hırsıza suçüstü baskını yapıyor. Hırsızlardan bir tanesi kaçmayı başarıyor, diğeri ise polislerin elinde. Polislerin elindeki hırsıza polisler diğer kaçan hırsıza telefon açtırıp yerini öğrenmeye çalışıyorlar. Ve bu videoda internete düşüyor. Başlık ise arkadaşını sattı. Videoyu görür görmez içimdeki Tarkan, Atıl Kurt, Kadir İnanır içgüdüleriyle arkadaş arkadaşı satar mı ulan atam izindeyiz deyip elimi tam masaya vuracakken aklıma birden Küçük Emrah'ın kız kardeşi Selcan geldi. Bakkala manava borcunu ödeme şekli. Ne yapsın dedim. Hırsızın da belki yokluktan çaldı. Emrah'ın da kız kardeşi yokluktan verdi dedim. Sonra birden kendi kendime ne oluyor lan bana dedim. Adam hırsız. 2 dakikada Kadir İnanır, Polat Alemdaroğlu, Küçük Emrah oldum çıktım dedim. Hırsız lan bunlar, hırsız hırsız dedim. Polislerin hırsızları bulup bulmadıkları meçhul ama ben bakın neler buldum. İşe önce bu videonun altına yapılan yorumları okumayla başladım. Ulan binlerce yorumun hepsinde hırsızdan yanalar. Memlekette ne kadar çok hırsız varmış dedim. Daha sonra lisedeki, ortaokuldaki tarih kitaplarından değil de asıl gerçek tarih kitaplarından Atam Osmanlı'ya baktım. Hırsızın kolu kesilirken bu kanun neden kalkar? Ya hırsızlığı kolaylaştırmak için ya da daha iyi çalabilmek için dedim. Tabii bunlar kolay olmayacaktı. Son 100 senelik nesli uyutmak için tarih kitaplarında Osmanlı'nın Fetret devri, Laleli devri, taht kavgası, kardeş kardeşin karısına bilmem ne davası mevzuları falan diyerekten o ceddi yok etmeye yeminlilerdi. Bu yetmeyecekti. Televizyon karşısında yıllarca Atıl Kurt, Tarkan gibi Bizans kalesini tek başına işgale giden, yolda uğradığı bir meyhanede 2 kadeh şarap içip 4 tane Bizans askerini dövüp daha sonra da meyhanecinin karısına kızına atlayan saçma sapan Türk kahramanları oynattılar. Son 100 senelik bir nesli öyle bir yetiştirdiler ki Türk genci en güzel döver, en güzel söver, en güzel Bu mudur Türk genci? LGBT'li midir sokakta Türk genci? Hırsız mıdır Türk genci? Şerefsiz midir, namussuz mudur Türk genci? Yahu parası yok diye manava kasaba veren küçük Emrah'ın kız kardeşine ağlayan mıdır Türk genci? Ey Türk genci, artık uyan. Senin atan Osmanlı. Şu toprakları Lazıyla, Kürdüyle, Türküyle, Çerkeziyle, Alevisiyle, Sunnisiyle, Allahu Ekber nidalarıyla, kanlarıyla suladı. Senin atan Abdülhamit Han, senin atan Fatih Sultan Mehmet, senin atan Selahaddineyyubbi, uyan ey Türk gençliği. Ne mutlu Müslümanım diyene.